Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'a yeni gelen promo kodu göstereceğim. Öncelikle kanala geçmeden önce kanalımız 30 abone oldu. Bunun için herkese teşekkür ediyorum. Ve daha da olmasını istiyorum. İnşallah daha da olur. Sizleri çok seviyorum. Şimdi hemen roblox.com promo kodesi gireceğim. Promo codes. İnşallah doğru yazdım. Evet. Şimdi hemen ben geliyorum. Agalar hemen promo kodumuz da şu. Toy bir dakika. Toy Puhones 2020. Bu agalar hemen şey yapalım. Toy pardon. Toy He Hat Puhones 2020. Bu agalar hemen yapıyoruz ve <clears throat> başarıyla kabul oldu. Hemen University'ye giriyoruz. Girdik şimdi bu bir şey. Siz deyin. Kulaklıklı tavşan kulağı gibi bir şey. Arkadaşlar hemen bir şey yapmam lazım. Nasıl olacak? Bir dakika. Şunu yap. Yani güzel kalıyor bence, güzel. Daha dur ben onda bir karakter yapacağım. Bence hoş. Güzel bir şey. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Yani bu video neyse, hadi görüşürüz. Bay bay.